Toprağa bir giriyorum var ya, araba direkt böyle bir tepkiye bak. Topraktaki direksiyon. Yok, kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.
Aman.
Eyvah. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu? Buradan da şöyle girdik mi? Mis. Yapma. Etmesin o kadar fazla be. Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Camdan düştüm abi.
Abi camdan düşme. Camdan mı düşün? Ahmet neredesin? Ahmet'i unuttuk. Ahmet.
Master'ın kasasına girdim herhalde.
Çık lan, ne işin var Master'ın kasasında? Adam alır götürdü. Aa, aldı götürdü işte bak. Ne dedim ben sana? <laughs> Aldı götürdü.
Lan.
Topla yürü lan. Topla. Topla. Oo.
Aki'nin peşinden gitmek iyi bir fikir değil.
Allah. Akiye ne olur ne olmaz. Şundan sağ sola kestirdim.
Yapma. Aa, arada sıkıştık.
Pardon. Salih pardon. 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 Devam et. Hadi Salih. Uzatma. Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğüm bugün çok efsane ve eski bir serimiz olmayan, aslında eski değil de iki ayda bir yaptığımız bir seriyle karşınızda beyler. Nasılsınız, umarım keyifler yerinde de dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Airbag patlatıyoruz. Umarım çok fazla patlatmayız. Ben kaza yapmamaya çalışacağım da arabanın kendi kendine airbag'i bazen patlayabiliyor. Oluyor öyle şeyler, yapacak bir şey yok. Ve bugün tek değilim. Ahmet'im de yanımda. Ahmet gibi diye sorarsanız bu var Broadway modu yapmıştık hatırlarsanız. Discord'da ben bu arada modlar diye bir seçenek açtım. Bütün modlarımızı, yaptığım modları oraya paylaşacağız. Bilgisini vereyim. Yakında çok büyük bir de sürprizimiz olacak diyelim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Ahmet'im hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Selamlar ilk önce abi.
Ne yapıyorsun? Aleykümselam. Mod yapıyor değil mi?
İyi aynı.
İçeriği söyleme. Şşş, çaktırma. Her an her şey olabilir.
İçeriği söylemiyoruz ama.
Her an her şey olabilir. Dostlar ne yapacağız? Bugün Ford Focus R S, yani bu Ford Focus var. E, üç Ford Focus üçtü galiba. Bu öyle bir şey olması. Tam hatırlamıyorum ama neyse. Aga bu arabada biz yaklaşık bir beş altı ay önce Airbag'i keşfetmiştik ve bir türlü fırsat bulamadık videosunu çekmeye. Bir arkadaşımız var, yorumlarda sürekli yazıyor abi Airbag'li Ford Focus hala yapacağım, hala yapacağım. Dedim ki o zaman bugün yapıştırıp dedim de en sonunda şunu bir kurtulalım dedim, hızlı bir şekilde yapıştıracağım aga. Arabayla bakalım ne olacak. Efsane trafiği ayarladım. Araba çok detaylı. Hatta şöyle bu arabayı göstereyim ya. Abi bak kapılar falan açılıyor. Ne bileyim hani şuradan bagaj kaputu açabiliyorum. Bak şuradan açayım bak şöyle. He. Yani her şey var arabanın. Güzel kaliteli bir mod. Buradan ya, yapımcısının ellerine sağlık. Bagajı falan da açılıyor böyle görüyorsunuz. Bagajda iki tane var. Onu anlamadım. Biri niye tam açılmıyor? Ana bagaj bozuk. <laughs> Neyse hadi başlayalım, hızlı bir şekilde gidelim aga. Ahmet hazır mısın?
Benle otobana çıkmaya.
Hazırım abi.
Bak bu otoban yolculuğu normal otoban yolculuklarına benzemez Ahmet. Kemerini bağla kardeşim. Bak.
Yan koltukta bağladım abi, sıkıntı yok.
Yani koltukta bağlıysan sıkıntı yok kanka. O zaman şu önce bir Toros'a yol verelim. O bize sıkıntı yaşatmasın. Bu her zaman normalde bu haritada sağdan gidiyorum. Bu sefer soldan gideceğim. Tersten gideceğim. Bakalım ne olacak. Otomatik vitesi aldım. Sporta taktım aga. Severiz. <laughs> Yavaş yavaş gideceğiz inşallah. Yavaş yavaş değil mi? Yüzde bastık bile abi. Araba güçlü yani abi. Focus anlatabiliyor muyum? Daha ne olsun abi. Arabanın şöyle bir özelliği var. Bak burada el freni var ya. Burada çekiyorsun aga. Sonra her tarafta yanlayabiliyorsun. <laughs> Allah. Siz siz olun. Sakın el freni çekmeyin. Ben çektim. Siz çekmeyin. Tamam dostlar. Düzelt bakayım. Of. <laughs> İlk airbag'de araba ters taklattı diye patlatmazsın ya. İlk dakikadan airbag patlattık Ahmet. Hiç demiyorsun ki abi burada el freni mi çekilir? Hiç demiyorsun Ahmet ha. Desene bir kere.
Ha?
<laughs> Ahmet uyuyor ya. Şu an gecenin saat kaçından bakayım. Saat üç falan yani bayağı geç olduğu için Ahmet'in uykusu gelmiş. Neyse.
Uyuyakaldım abi. <chuckles>
Lan yanlayarak girer mi? Allah sola sola sola. Dönsen lan araba. Dönmüyor da ya.
Otobüse giriyorduk vallahi.
Vallahi çatı az kaldı otobüste bir bütün haline gelecektik ya. Lan Force bir açasım var ya ama geçen gün biliyorsunuz ki kayış patlattık, korkuyorum. İki kere kayış pat... Ay bak dur lan önüme bakmıyordum dur. Şimdi yavaştan başlıyorum Ahmet artık bak. Bu saatten sonra otobana çıktım aga. Buradan sonra ben gazlarım. Yani ona göre haberin olsun. Kemerini bağlıyorsun, kendini bağlıyorsun bilemem.
Bağladık abi, sıkıntı yok, gazla sen.
Ama sana bir detay göstereceğim. Bak minnoşlara bak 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 zibidilere bak, öndeki gidenlere bak. üç kişi dört kişi arabaya binmişler. Adamlar ayakları yere... Adamlar gitti vurdu ya. Lan ne yapıyorsunuz lan? Aynen aynen oyunu kapat. <laughs> Adamlar müzik açmışlar. Gençler coşuyor ya. Hadi bakayım şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Yolumuza bakalım. Aha Ahmet'in Broadway'i. Ahmet Broadway burada lan Ahmet. Lan Ahmet bas lan bas.
Abi benim Broadway gitmiyor ya.
Lan bas lan bas lan bas lan.
Rampada kaldı.
Lan bas. Dur önüne kırayım da bari biraz daha düşsün. Hadi bak. Şöyle hızlı bir şekilde akalım aga. Sağ solu kes dı dıt. Dı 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 dıt. Dı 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 dıt. Ben şöyle makaslara girelim aga. Yavaştan gazlama. Aa Akin Doblosu buradaydı lan. Tüh onu gösteremedim dur. Akin Doblosunu gösteresim var.
Trafiğe kalmış
Aa trafiğe kalmış valla. yüz altmış yedi ile gidiyorum. Eğer biri önüme atlamazsa bu hızla gidersem bir yerde ben kesin ölürüm. Broadway önüme atlama. Dön lan dön dön dön. Araba dönsene oğlum. Abi <laughs> dönmüyor. Toprağa bir giriyorum var ya. Araba direkt öyle bir tepkiye bak. Topraktaki direksiyon. <laughs> Yok kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
Aman.
Eyvah.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne vurdum lan ben? Oğlum araba... Ulan Master'a mı vurduk? Yo, Master'ın umurunda değil. Oğlum ben kime vurdum? Ben gözümü kapattım. O an görmedim ben. Ben kime vurdum lan? <laughs> Vallahi gözümü kapattım korkudan da. Ben birine vurdum ama iyi vurdum galiba ya. O kadar güzel vurdum ki ölmüşüm haberim yok. <laughs> Neyse olur öyle şeyler. Olur olur. Ahmet dakika dördü unutma. En başa koyak o da ayağımı. Güzel dayak yedim orada ben.
Tamam. Tamam abi.
Ben unuttum çünkü kesin unuturum. Hep böyle unutuyorum Ahmet ya. Diyorum ki şu dakikayı koyacağım en başa, sonra unutuyorum. Dur biraz daha ses açayım ya. Şöyle. Ha. Hadi bakayım. Yürü lan Volvo. <laughs> Bak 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 bak. Zibidiler her zamanki piyasadalar. Adamlar piyasa yapıyor Ahmet. Bak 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 bak. Arkada oturanlara niye yok?
Piyasaya çıkmışlar ya.
Ya adamlar şekil aga. Kafaları sığmıyor bu.
Dört kişi.
Lan farları yok adamların lan. Ulan bileydim yanımda biraz far getirdim. <laughs> Adamlar farsız çıkıyor ya. Bundan sonra o adamların adı farsızlar. <laughs> Arkadaş aynasızları gördük de farsızlar ilk defa. Hadi bak. Farkımız tarzımız olsun. Yürüyelim. Ray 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 ray. Aa, Akin Doblosu. Yetiştim. Hadi lan Doblo. Bas lan. Bas lan.
Aki bas Aki.
Aki. Hadi lan Aki. Aki. Ah.
Ha, hadi ya.
Oh. Aki makasa girdi lan.
Makasa girdi adam.
Vallahi. Aki makasa. Bak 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 bak. Bak bak bak. Niye durdun? Şekil mi yapacaksın lan bize? Niye durdu?
Arıza yaptı.
Bence şekil yapacak. Kaçalım biz ondan. Aki lan bu şimdi sunucuyu falan kapatır.
<chuckles>
<laughs> Başımıza bela almayak. Adam her şeyi bize ele geçirdi. <laughs> Yapar. Allah yapar. Ne olur ne olmaz biz kaçalım. Evet şöyle uzun ince bir yoldayız. Abicim niye orada duruyorsun kardeşim? Bak el freni çekerek aradan girecektim. Giremedim. Master. Kardeşim. Ben tam el freni çekip girecektim. Sen niye bana öyle yaptın? Gene az kasa yaptım lan. Ben normalde bayağı pert ediyordum. Araba bir beş motor böyle bir şey. Fazla öyle güçlü bir motor yok açıkçası. Yüksek bir şey koymadım. Yoksa çok hızlı gidiyor. Bu sefer oyunda tad alamıyoruz böyle. Hızlı gidiyoruz. Makasa da gireriz. Sıkıntı yok aga. Biz bu işe yeni geçen pazartesi başlamadık. Yani hiç kaza yaptığımızda kimse iddia edemez. Şöyle bak makasa girerim. Oh. Oh. Yalnız araba biraz zedeliyor şu an.
Aman aman abi.
Aman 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 aman. <laughs> Buradan da şöyle girdik mi mis. Yapma. Etmesin o kadar fazla be. Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Camdan düştüm abi.
Abi camdan düşme. Camdan mı düşün? Ahmet neredesin? Ahmet'i unuttuk. Ahmet.
Master'ın kasasına girdim herhalde.
Çık lan, ne işin var Master'ın kasasında? Adam alır götürdü. Aa, aldı götürdü işte bak. Ne dedim ben sana? <laughs> Aldı götür.
Lan.
Oğlum dur dur. Dur dur. Lan bu kadar. Ya da al götür lan, götür götür. Götür al götür al götür. <laughs> Vay arkadaş ya. Az bir şey çizdik arabaya ya.
Dur lan Muharrem, görmüyor musun? İşimiz var işte. Vay arkadaş. Dakika yediyi de unuttu Ahmet. İki kere uçtuk.
Aa.
dört yedi. En başa koyarız bunları, güzel olur. Hmm, yapma Volvo. Volvo yolunda git Volvo. Abi direksiyon dönmüyor lan. <laughs> Harbi dönmüyor. Dur şöyle yapayım. Lan dönmüyor gaza basarken. <laughs> Dön. Of ya, bu biraz ben. Bu sayılmaz. Bu benim suçum. Bu adamların bir suçu yok. Ben tamamen direksiyona odaklı gittim. Hiç yani şey yapmadım. Hızlıyken dönmüyor abi direksiyon. Vay be. Salih ne bekliyorsun? Hadi devam et aslanım. Vay Aki'ye bak.
Oo, Aki gidiyor.
Aki gidiyor ha vallahi.
Basmış gidiyor.
Dur bakayım. İfadesini alırız. Aslan hayırdır ya. Sen hayırdır.
İleride patlayacak o.
Bir yerde patlamadı. Aki gider abi sağ şeritten var ya, yapıştırmış gidiyor. Hani önüne girene helal olsun, bak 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 Master'ı kovalıyor. Helal olsun lan Aki'ye. Yapıştır. Of dumana bak. Motor mu?
Düz girdik. Oo.
Ne yapıyorsun Master? Sen benim başıma bela mısın ya? Sen benim baş... Oğlum hala vuruyor. Ne kaç defa vuracaksın? İkna olamadım mı hala? Kaza yaptık. Dön. Devam et. Hadi. Arkada da kaza oldu. Oh. Oh. Maşallah. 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 İyi iyi. Yine iyi kaza yaptık. Yürü bakayım. Paramparça. Bu arada arabanın farları buradan yanıyor arkadaşlar bak. Buradakine basıyoruz, arabanın farları yanabiliyor. Yani öyle bir şey var. Aslında bir kere gece mi gitsem ya? Hiç gece sürmüyor. Ulan hiç gece videom yok lan. Dur bakayım. Oo çok karanlık oluyormuş lan. Dur. Farları yakayım. Abi
Farlar işe yaramıyor.
farlar görsel galiba ya. Vallahi farlar görselmiş, hiçbir şey yaramıyor. Dur şöyle yapayım neyse. Ya da neyse. Standarttan devam. Bu arabanın farları bir şey yaramıyormuş. Baya kötüymüş. Baya baya kötüymüş. Çok kötüymüş. Ne haber lan Broadway? Broadway. Hayat onunla güzel. Broadway. Bak şimdi Ahmet ne yapacağım bak. En sağdayım. En sol atıyorum kendime, tamam mı? İzle. F çekerek Allah otobüs
Tamam. Otobüs ne yaptı öyle?
kurtardı. Çözdük biz bu işi aslan.
Tamam.
Hayırdır he? <laughs> Ray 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 ray. Ra ra ray ra ra ray ra ra ray ray. Hadi. Girer mi? Girdi girdi. Oradan tır geçer Fero. İkisinin arasına girer miyim? Girdim Allah. Girmeseydim daha iyiydi. Keşke soldan gitseydim.
Broadway'e girdin abi, benim araba gibi.
Olan Ah- Ahmet oldu. Ahmet.
Benim arka sol far gitti.
Ahmet Ahmet Ahmet. Ahmet. Ahmet gider misin Ahmet? Adam yoldan çıktı ya. Ben dedim bu yol kötü yol dedim. Adam yoldan çıktı abi. <laughs> Benlik bir şey yok. Bu niye bekliyor burada? Kaza yaptığı için mi duruyor? Ona bak farları var bu sefer. Bir farları var, bir farları yok. Adam öyle.
Bir tek o arabada öyle oluyor. Normalde benim çıkarttığım arabalarda öyle olmuyor. Hani ben ayarlıyorum bunu en başta. Öyle kalıyorlar ama o araba kendi kendine modifiye ediyor kendini. Bazen Zibidi Edition oluyor. Bazen normal Edition oluyor. Bak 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 Volvo'yu gördün mü? Nasıl yol kesiyor? Aslan. İyisin, iyisin, iyisin. Makaslamaya devam ki. Lan şurada bir de tesbih olacak tam elimde. Tam olacak şunu. Şurada böyle çekeceksin. Lan Volvo. Oo, parmak gitti lan Ahmet. Ahmet parmak gitti galiba. <laughs> Ahmet parmak gitti. Ay.
Allah.
Abi. Parmak gitti. Of.
Ambulans çağırayım mı?
Ha?
Ambulans çağırak mı abi?
Am ambiyans. Ambiyans sarın.
Ha.
<laughs> Yok lan ne am. Oğlum biz böyle şeyler, biz esnaf adamız aslan. Böyle küçük şeylerde ambulansa gitsek aa, yani her türlü yola gideriz aga.
Kolun kopsa bile giderim diyorsun yani.
Kol kopsa yok lan o zaman gitmem, vites değişemem. Ama otomatik vitesle giderim.
Aynen.
Biraz acıttı evet. Bir şey oldu. Vurmadı. Şu dışındaki deri var ya. Deriye sürttü, yaktı parmağı. Egzoz Ferro şov yapar. Teker el freni toplar mı toplar. El freni çeker diyor ya.
Oba.
Şş, aslan hayırdır. Sağ koltukta öğren bunları. <laughs>
Öğrendim abi de takla atmazsak iyi.
Atmaz atmaz ya, bu hızla giderken takla inşallah atmaz yani. Atarsa ölürüz artık.
<chuckles>
Topla yürü lan. Topla. Topla. Oo.
Aki'nin peşinden gitmek iyi bir fikir değil.
Allah. Akiye ne olur ne olmaz. Şundan sağ sola kestirdim.
Yapma. A, arada sıkıştık.
Pardon. Salih pardon. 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 Devam et. Hadi Salih. Uzatma. Aslan hayırdır. Dakika on üçü de unutma. <laughs> Bunları böyle başa böyle bayağı uzun koyarım. Güzel olur. Değişik olur. dört, yedi, on üç. Ben normalde unutuyorum. Şimdi Ahmet'e söylüyorum diye unutmadım var ya. O zaman Ahmet sen her gün artık sana böyle şeyler söyleyeceğim.
Tamam.
Ahmet unutacak büyük ihtimal.
A Yok yok yok.
<laughs> Bak şimdi aldım önüme. Oo, Broadway ile Doblo yarışıyor. Broadway Doblo. Oğlum arabada A B S.
A, trafiğe kaldı.
Lan ne oluyor lan?
Allah.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Araç ne oluyor ya? Oo kaza. Oo. Maşallah. Eyvah.
Trafikte.
Harbi arabanın A B S'si bir sorun var ha. Frene basma böyle şey yapıyor. Senin yaptığın mod gibi Ahmet durmuyor. <laughs> Ahmet'e diyor ki Ahmet'e diyor ki Ahmet bu araba niye durmuyor?
Ön frenleri yok.
Abi Broadway diyor. Tamam da niye durmuyor? Abi Broadway diyor. Gerçekçi olsun diye freni küçük yaptım diyor. Bisiklet freni mi koydun Ahmet diyorum.
Öyle.
Abi diye scooter scooter. <laughs> Allah. Oo. Vallahi vurdu dedim ama vurmadım. İyi iyi. Harbi vurdu diye korktum yani o an. Aradan girer mi? Oo. Oo. Şu an nedense bir gazladım, böyle bir hızlandım. Gir makasa. Master ne yapıyor Master ya? Aynayı yamulttu ya. Zaten kullanmıyoruz ama olsun. Hadi Aki. O Aki ile Toros kapışıyor galiba. Galiba Toros, harbi Aki ile Toros kapışıyor bak. Toros en sağda yardırmış, Aki en solda yardırmış. Yapıştır lan Aki, Aki yapma. Oğlum orada file. Kimse görmedi. Dakika on dört. Şşş, aramızda. Dakika on dört. Onu görmediniz. Yürü lan Ahmet önümden. Önden önde yürü. Ne yapıyorsun oğlum? Niye düz gitmiyorsun?
Önde.
Bir anda sol sağ yapıyorsun. Ahmet'e bak ya. Bir de Ahmet. Aha. Vurdun. Devam ki. Hadi aslanım hadi. Burası var rock. Bir şey diyeceğim. Araba gitmiyor lan. Ne oldu lan arabaya? Ana harbi araba gitmiyor. Ana araba bozuldu lan. Bir şey oldu araba. Lan araba gitmiyor.
Motor yandı abi.
Lan motor ama fren basılı kaldı. Haydi.
El freni
Yok lan normal fren.
Allah.
Ha bak şu an ışığı yanıyor. Freni bozduk. Oyundan kaynaklı beyler bu arada. Benim frenden değil. Allah Allah. Ne yapacağız tabii bunda? Hemen şöyle yapacağız. Buna basıyoruz. Klonunu yapıyoruz. Tamam mı? Bununla biz devam ediyoruz. Ha bak bunda düzgün. Bunu yok ediyoruz şimdi. Buradan devam ki. <laughs> Hadi bakayım. Araba bozuldu ya. İki dakikada yolda otoservis çağırdık. Arabayı yeniledik. Biz de böyle bir delikanlıyız aslan. Yanımızda modçu var. İki dakikada modlar.
Abi motora kafamı soktum. <chuckles> Çözdüm.
Ya ya gördün değil mi? Adam kafayı motora sokmuş. Kafayı motorla bozdu.
Uy. Aman aman. Bu hareket neydi ya?
Ulan vites. Ulan vites. Ulan eskisini geri takacağım. Lan ne güzel şekil yaptım. Artık yaptım. Vites şeyden çıktı gene.
Vites düzelmedi.
Hey ya ne güzel orada var ya dönecektim ben ya. Artistik yapacaktım. Sana bak gördüm nasıl yaptım diyecektim. Ana bu da şey oldu. Ne alaka abi?
Ha düzeliyor bu. Çözemedim. Bir şey oluyor arabalara. Allah arabaya bir şey oldu. <laughs> Nazar ettik. Nazara mı geldin? Eyvah. Ahmet hangi dakikaları söyle bakayım.
yedi on dört.
Bir tane daha vardı.
Onu hatırlamıyorum.
Ya. dört dört.
Ne oldu lan?
Neden? Neden? Adam nereye gitti lan? Oğlum bana vuran adam nereye gitti? Arabayı ne hale getirmiş? Oğlum. <coughs> Sebep? Adam vurdu kaçtı, nereye gitti, yok oldu, yerin dibine girdi. As adam nasıl korkmuşsa bizden yerin dibine girmeyi tercih etti. Olur öyle şeyler Ahmet. Üzülme.
Sıkıntı yok.
Girer mi? Göremiyorum. Göremiyorum önümü. Nasıl bakacağız lan? <laughs> Olmuyor. Elleyeceğiz. Önümüzü göremiyoruz. Bakayım hala fren bas. Aki'ye bak. Tamponu mu çıkardı?
Vurdu kaçtı.
Vurmadı. Kaçmadı da vurdu. Bıraktı öyle. Tamponu mu çıkardı? Vay arkadaş. Bu ne hız Aki? <laughs> İyisin iyisin. Ne oldu kardeş? Tampon modeli mi lazım? Söyle ayarlarız ya. Sıkıntı değil. Vay arkadaş ya. Hani senin arabayı da uymaz. Biliyorum yani. Senin arabayı da biliyorum. Uymaz yani bu tampon. Oğlum ya niye durdun? Ben şu arada... Ya bir şey diyeceğim. Harbiden araba gaz yemiyor lan. Araba tüpü mü bitti? Yo tüpte yakıt da var diyor. Allah Allah. Bir şey bozuldu ama. Ahmet ne yaptın? Arabanın tüpünden gaz mı yap yol şey yaptın, hacıladın?
Gaz çektim abi.
<laughs> Gaz mı çektin? Aa, iyisin iyisin. Yap kardeşim. Bak şimdi. Sağ sol kes dı dıt. Dı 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 dıt. Kabuslar gerçek. Pes etme kardeş. Hızlı gidersen. Ahmet hangi dakikalarda söyle bakayım.
dört on dört yedi.
Ulan ne alaka? on dört değil lan, on üç değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? on dört müydü lan?
on dört daha.
on dört müydü? dört, yedi, on dört.
Hı hı. Evet.
Oo. Ya. Bak burada.
Ahmet. Hamza devam et. Yok pardon, Cemal devam et. Öyle ne öyle. Tırnağın kırılsa hemen duruyorsun sen de. Pamuk şeker misin? Bir tane ev bulsak da girek. Roy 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 roy. Ro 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 ro. Girer mi?
Girer. Gir.
Yanlış girdim. <laughs> O kadar girmeyecekti.
Çimenliğe gir.
Ne?
Çimenliğe girdik.
Girer dedik. Biz nereye gireceğini söylemedik ki. Girer dedik.
Yani.
Bir ev mev yok mu ya? Lan oha, biz nasıl geldik lan? Dönüp dolaşıp biz bir yerden geri dönmüşüz biliyor musun Ahmet? Normalde bu köprüyü görmememiz lazım bizim. Köp Evet, bir kere yoldan çıkmışız.
Bir yerden yanlış yola saptık.
Normalde haritayı bir tur atıp diğer yoldan şeye, otobana bağlamamız. Biz geri köprüye gel. Ne yapıyorsun lan Çeri?
Ne yapıyorsun?
Benim mi suçum? Tekerim koptu gidiyor. Benim mi suçum? Bak teker gidiyor bak teker.
Teker git.
Nereye gidiyorsun oğlum? Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Aa teker patladı. Al. Arabayı tekeri yok oldu. <laughs> Hadi bak şimdi devam ki. Bir ev mev yok mu ya? Ev varmış şurada, oraya gidemeyiz. Gider miyiz lan? Buradan gitsek. Egzozu deldim galiba. <laughs> Manifoldu mu çıkarttım? Bir şey çıkarttım. Arabanın sesi çok güzel oldu bir anda. Tekerler de arabayı bırakmak için bahane arıyor yemin ediyorum ya. Yürü bak. Boom, ne güzel vurdun lan. Helal olsun ha. Buradan gitsek eve gider miyiz? Gideriz. Soldan gideceğiz. Dön lan dön. Allah vurdu. Pardon. Pardon dedim ama ben. Pardon dedim ama bir kere. Bir kere pardon dedim. <laughs> Dön. Buradan da şöyle girdik mi tamam. Giriş yapalım. Dur şöyle atalım. Oh. <laughs> Oh bitti. Ahmet çok dayak yedik lan bugün. <laughs> Harbiden çok dayak yedik ha.
Bugün valla.
Vallahi bayağı dayak yedik.
Gelen vurdu giden vurdu.
Ha?
Gelen vurdu giden vurdu.
Vallahi ya paramparça ettiler bizi ya. Neyse dostlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerin devamı gelmesi istiyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakayım diyorum. Bu kadar. Bay bay.